Bugün burada yalnızca bir lider değil, bir fikir adamı, bir ahlak rehberini, bir medeniyet bilgesini anmak için bir aradayız. Aliya sadece Bosna için değil, tüm insanlığın vicdanıdır. Zulme karşı direnirken bile merhametten vazgeçmeyen, savaşın ortasında bile insan kalabilen bir yürek taşıdır. Ve bize şu sözleriyle yol gösterir: Biz savaşta bile insan kalmak zorundayız. O gençliğinde inancını fikirle, fikrini cesaretle birleştiren bir idealisttir. Zindanlarda geçirdiği yıllar onun kalemini susturmadı. Tam tersine fikirlerini daha da güçlendirdi. Çünkü o biliyordu ki hakikat en karanlık gecede bile yolunu bilen bir ışıktır. Aliya'nın hayatı bize şunu söylüyor: Dünya değişebilir, şartlar değişebilir ama inançla yürüyen insanlar tarih boyunca hep iz bırakır. Unutmayın, gerçek liderlik makamla değil, karakterle olur. Bu gece bizimle olan kıymetli yazarımız Sayın Ferhat Özbadem'e teşekkür ediyorum. Onu konuşması için, Aliya İzzetbegoviç içimizi bilgilendirmesi için buraya davet ediyorum.
Kar çiçekleriyle anlaşarak inerler kalbimize. Hayır, ardı sıra gidebiliriz şarkıların. Gece dökülünce bir saçlarına, namlu ucu gibi değil, hayır. Gözlerin sustuğunda göğün bahsi başlar. Kalbini yargıla önce kalbinde. Aşk aşılır mı çöl kumlarıyla, şadırvanlar, kubbeler arasında, hüzün kırbaç gibi koşuyor omuzlara. Yaşamayı avuntu sanan kelebekler, bak can çekiyor şehirden gün gün. Sabah yeni bir menba getiriyor dağlardan. Artık tanıklığın gülüşünce sar ceylanların. Artık tanıklığını gülüşüne sar ceylanların. Yıllanmış bir aşkı uyandıralım böyle. Eski kitaplar, mezar taşları topla, yeniden yont karanlığı. Sevgilim, ülkem, gel de körelt ateşi. Şarkılara dil sürmemeye yemin etmiş, anaların ve kızların uzak bir sancakta kalmış bakışları. Ve gücenir nalbantlar, çocukların bin hevesle bindiği atlara, koşumlarında atlı pullu dua ağaçları.
Şimdi bitimsiz ve soylu, hayret illerinden geçip varılan bir ölüm kurgula kendine. Güneşi tut yetimlerinin eliyle ve kanat esirliğini şişmişse, kökleri tutuşsun toprağının. Güneş birikmiş içindeki gamzelere, artık üşüme. Düş Aliya'nın kederli cemresi, düş içimize.